Merhaba arkadaşlar, koronavirüsü süresince sizler için fazla mesai yapacağım. Bu sefer yine çok sağlam filmler var. Listemde dişlerinizi sıkarak izleyeceksiniz. Başlayalım. İlk filmimiz Ajay Devgan'ın bence en iyi filmi DRISHYAM. I M D B puanı sekiz nokta iki. Bir hata sonucu polis tarafından cinayette suçlanan fakat suçu ispatlanamayan babayı polis müdürü itiraf için tehdit ve işkenceler yapmaya başladı. Ailesinin de işin içine katıldığında vicdanınızı ve sinirlerinizi zorlayıcı bir hal alacak. Hint filmi diye hor görmeyin, muhteşem bir film. İkinci filmimiz MARSLI. Mükemmel bir uzay filmi. Mars projesine giden ekipten bir kişi kaza sonucunda Mars'ta mahsur kalıyor. Ve onu kurtaracak ekibin gelene kadar ve onu kurtaracak ekip gelene kadar hayatta kalmaya çalışması gerekiyor. Önünde çok uzun bir zaman ve zorlu bir süreç vardır. Film Oscar ödüllü ama işin garibi komedi Oscar ödülü aldı. Bunu ben de anlamadım neden oldu. Zevkle izleyeceğinize eminim. I M D B puanı sekiz. Sıradaki bir yerli film Ölümlü Dünya. Bir Ali Atay filmi daha. Genç ve başarılı yönetmen muhteşem bir kadro ile orijinal bir senaryoyu buluşturdu ve yine harika bir iş çıkarttı. Ailece kiralık katillik yapan oyuncularımız bir görevde işleri berbat eder ve deşifre olurlar. Bağlı oldukları örgüte karşı çıkan ekibimiz örgütten kaçmak zorundadır. Yüksek komedi içeren film I M D B puanı yedi nokta yedi. Kahkaha tufanına hazır olun. Dördüncü filmimiz bir biyografi filmi. Mucize. Owen Wilson ve Julia Roberts'ın kadrosu ile karşınızda. Treacher Collins sendromlu bir çocuğun hayatını anlatan film gerçek bir öyküden alıntı. Çocuğun sosyal yaşamda yaşadığı zorluklar ve ailesinin ona destek olma çabalarını anlatıyor. Dram türündeki film severek ve duygulanarak izleyeceğini umuyorum. I M D B puanı sekiz, yani sizi hüsrana uğratmaz. Son filmimiz oyuncusuna rağmen pek bilinmeyen bir başrollerde Tom Hanks var. Fakat film internette pek bulunmayan iki bin yılı yapımı harika bir film. Kargo firmasının yöneticisi olan bir adamın uçağı bir adaya düşer ve kişisel tecrübeleri ve azmiyle adadan kurtulmaya çalışacaktır. Tom Hanks'in muhteşem performansı I M D B'de de hak ettiği dereceyi buluyor ve yedi nokta sekiz alıyor. İyi seyirler dilerim.